Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ege ile Gaga bulmaca ve Ege ile Gaga Tangram ve Ege ile Gaga oynuyoruz. Başlıyoruz oyunumuza. İlk önce Ege ile Gaga bulmaca oynayacağız. Evet. Hangisini seçmeliyim? Şunu mu? Şunu mu? Şunu. Hadi bulmacaları sayalım arkadaşlar. İlk önce sayalım. bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Yaşasın! Baykuş oldu. Yine de bulmacaları sayalım. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Yaşasın! Ben kazandım. Sonraki geçiyoruz arkadaşlar.
Ege ile Gaga Tangram.
Şimdi, şimdi de Ege ile Gaga Tangram oynayacağız.
Oynamak istediğin bölümü seç.
Bölümü seçebilir misin? Hangisini seçelim? Şunu mu, şunu mu? İşte alfabeyi seçiyorum.
Hadi alfabeyi öğrenelim.
Hadi alfabeyi öğrenelim dedi. İlk önce Gaga ha, Ege hadi oynayalım diyor.
Hadi oynayalım.
İşte oluyor, oluyor işte. Hadi çabuk ol. Çabuk olsana. Olmuyor ya. Kareyi seçiyorum. Olmuyor. Hayır. Hadi. Şimdi takacağız. Takmıyor ya. Hadi şimdi de tak. Hadi taksana. Bu niye takamıyor? Bunu takalım. Oldu. Şimdi de bunu takalım. Oldu işte. İşte bu oldu. Şimdi de takacağız. Evet. Ve kareye takacağız.
B harfini tamamladın.
Tak. B harfi tamamladı diyor. Hadi. Şimdi sonraki geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi de Ege ile Gaga oynuyoruz arkadaşlar.
Ege ile Gaga. Bir dedektiflik hikayesi.
Ve şimdi de oynayacağız. Bölümünü seçiyorum. Hangisini seçiyorum? Şunu mu, şunu mu? İşte altıncı bölüm.
Hadi bulalım.
İlk önce bunu seçeceğim.
Dikkatli bak.
Gaga dikkatli bak diyor. Bunu seçiyorum. Bunu
Büyütecimi kullanmaya ne dersin?
büyütecimi kullanmaya ne dersin diyor. Şimdi de bunu alıyorum.
Buldun işte.
Nerede? Göremiyorum. İşte burada. Nerede? Ben göremiyorum. Bu, bunu seçiyorum, peynir. Hani nerede? Ben göremiyorum. Buldum. Evet, arıyı seçiyorum. Eldiven seçiyorum.
Buldun işte.
Bunu seçiyorum. Ben bunu bilmiyorum. Kova seçiyorum. Yine de bunu seçiyorum. Evet, yumurtamı seçiyorum. Nerede? Ben göremiyorum. İşte buldum. Nerede? Ben göremiyorum. Hani ne var? Nerede? Nerede? Ben gör.
Buldun işte.
Bunu seçiyorum.
Tebrikler.
Gaga tebrikler diyor. Kazandım. Evet, şimdi yukarı çıkacağız ve kitap alacağız. Hadi çabuk ol, alsana. Hadi çabuk ol. Çabuk ol, alsana. Hadi çabuk ol, alsana. Hadi araba, çok hızlı sür.
Yaşasın.
Gaga yaşasın diyor. İşte Ege ile Gaga Bulmaca ve Ege ile Gaga Tangram ve Ege ile Gaga oyunu bitirdik. Hoşça kalın.